Semra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kanalda, yani benim kanalımda Salı Cuma benim konuşmalarım oluyor. Pazar günleri ise yeni bir formatta işte Ebu Bekir'le konuşmaya başladık. İlk Ebu Bekir'le konuşmamızda ben Ebu Bekir dedim.
Hı hı.
Okuyucular veyahut da izleyiciler dediler ki kim bu Ebu Bekir? Bunu hiç anlatmadın. Veyahut da o kendini tanıtmadı. Aynı duruma düşmek istemiyorum. Dolayısıyla hoş geldin ama sen kimsin?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Beni de aynı şeye düşürürsün diye düşünüyordum. Yani tekrar ikinci kere gelmemi sağlamak için yine aynı yöntemi kullanırsın diye düşünüyordum.
Yok yok yok.
<laughs>
Yani sen gene kendini tanıt da gene Ebu Bekir'le yaptığımız gibi ikinci, üçüncüyü de yaparız. Problem değil.
Tamam inşallah. Ben Semra Kurucan Demir. 33 yaşındayım. Evliyim. 2 yaşında bir kızım var. Geçmişte 5 yıllık bir öğretmenlik tecrübem var. Ama şu anda yaptığım vazife üniversite öğrencilerine mentörlük yapmak. Sky Academy çatısı altında College Coordinator'lık yapmış oluyorum.
Ha. Yani aslında yine bir şekilde mentörlük, öğretmenlik demek değil mi? Yani öğretmenlik yapmıyor musun ya?
Evet. Evet. Bir nebze öyle. Sadece belki belli kalıplarda belli müfredat takibi yok. Ama gerçi bugün müfredattan konuşacağız.
Okay.
O da çok doğru olmadı ama.
<laughs> Burası neresi?
Burası şu anda sizi Sky Academy'nin stüdyosunda ağırlıyoruz.
Hı hı.
Sky Academy bizim rehberlik kurumumuzun resmiyetteki ismi ve burası da gençlik merkezimiz aslında. Gençlik merkezimizde bir stüdyo ve burada birkaç yıldır, yani 5-6 yıldır yaptığımız Ramadan for You TV dediğimiz çekimler de aslında burada yapılıyor.
Hı.
Yine Sky Academy'nin bünyesi altında ve Sky Academy'nin YouTube kanalında yayınlanıyor o da. Sizi de burada ağırlamak istedik bu çekim için.
Tamam. Pekala. Şimdi niçin bu pazar sohbetini yapıyoruz? Şöyle ki siz beni bu sene yaz tatilinde bir 14 haftalık bir seminere çağırdınız ve hadis dersleri verdirdiniz bana.
Hı. Evet.
Ben de kabul ettim. Her ne kadar hadisçi olmasam bile vermiş olduğunuz müfredatta İmam Hatip seviyesinin üzerinde, ilahiyat seviyesinin altında çok böyle çaplı bir program gördüğüm için hem de hadis bilgilerimi yenilerim diye hem de öğretmenliği de özlemişim.
Evet.
Tuttum öyle bir 14 haftalık bir seminere katıldım burada. Sizin bana göndermiş olduğunuz talebelerle gerçekten de çok güzel bir günler geçirdik, haftalar geçirdik. Sonra da ben onu paylaştım kendi kanalımda.
Hı hı.
Onun en sonunda dedim ki fakat bu sadece olayın bir boyutu, farklı boyutları da var. Bu işin koordinatörleri var. Ben o koordinatörlerden birisiyle, ki bir tanesi benim kızım oluyor dedim.
Hı hı.
Yani sen oluyorsun. Mutlaka konuşuruz dedim. Sağ olasın, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi nedir bu The Future Generation dediğiniz şey?
Öncelikle Future Generation'ın koordinatörlerinden değil, daha alt yerde advisorlarından biriyim. North New Jersey'deki üniversiteli öğrencilerin genel takibini yapıyoruz arkadaşlarla beraber. Ama birkaç advisor birden çalışıyoruz ve her birimizin 5-6 tane öğrencisi var bu Future Generation'a kayıt olan.
Okay.
Genel koordinatörlerimiz Amerika geneli temsilcileri, işte bölge temsilcileri oluyor. Onlar da bizi takip etmiş oluyorlar. Future Generation bir proje. Bu proje aslında ayrı ayrı yaptığımız ve yıllardır zaten yapmaya çalıştığımız, takip ettiğimiz şeylerin bir araya getirilmiş hali. Congressional Award diye bir şey var Amerika genelinde. Onu biz de küçükken hatta nominate edilmiştik öğretmenlerimiz tarafından. Belki hatırlarsın Etka ve ben de.
Evet.
Congressional Award.
Bu hatırladığım kadarıyla bu federal bir şey yani.
Evet, yani Amerika geneli US Congress'ın yaptığı, düzenlediği bir şey. 13 yaşıyla 24 yaşındaki arasındaki gençlerin daha donanımlı gençler olması için koydukları hedeflere ulaşmaları için tasarladıkları bir proje. Orada yapılan bölmeler şu şekilde: işte bronz sertifika, gümüş sertifika, altın sertifika ve bronz madalya, gümüş madalya ve altın madalya şeklinde 6 tane kategori içinde, her birinin içinde de farklı hedefler. Yani her bölümün kendine göre bir hedefi var. Belirli bir doldurmaları gereken saat var, gün var veya işte ay limiti koymuş oluyorlar. Biz de onu alıp direkt aynısını kendi versiyonumuza çevirmiş olduk.
Modellediniz yani.
Modelledik ve o modelin içeriğini de biz kendi içeriğimize doldurmuş olduk.
Hı hı. Wow.
Biz öğrencilerimize The Future Generation'a kayıt olurken aynı zamanda ona da kayıt olmalarını teşvik ediyoruz. Böylelikle bir taşla iki kuş vurmuş gibi oluyorlar. Future Generation'da yaptıkları her şey aslında Congressional Award'a da sayılmış oluyor.
Yani bir şey yapıyorlar ama iki tarafa da submit edebiliyorlar mı?
Evet, iki tarafa da submit edebiliyorlar.
Nedir mesela o kategoriler nelerdir?
O kategoriler şöyle: Bir, volunteer service dediğimiz gönüllülük saatlerini doldurma. İki, physical fitness, yani kültür, fizik veya spor. Üç, kişisel gelişim, personal development. Dört de expedition exploration, doğayı keşfetmek, hike yaparak, kamp yaparak vesaire.
Sizin uyarladığınız şeyleri onlar da söylüyorlar mı mesela? Sadece kategoriler belirliyor, altında şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diyorlar mı yoksa?
Onlar saat ve bitirmeleri gereken ayları söylüyorlar ve sonra onların da bir advisor'ları oluyor ve o advisor'lar da onların içeriğini onlarla beraber takip etmiş oluyor.
Hmm. Siz içerik veriyorsunuz.
Biz içerik veriyoruz ve o içeriği de onlarla beraber biz de advisor olarak takip etmiş oluyoruz.
Okay. Takip ediyorsunuz.
Future Generation arka planında çok ciddi çalışan bir ekip var. Hani ilk toplantıyı geçen sene Nisan ayında yapıldı. Sonra Ağustos ayında proje başlatıldı. Geçen sene 2023'ün Ağustos'unda başlayan bir proje aslında bu.
Bu ay itibariyle toplamda bir yıl olmuş oldu.
Bir yıl.
İçerik de şu şekilde, hani birazcık belki bilgi vermek gerekirse.
Tabii ki.
Volunteer Service dediğimiz şey bizim zaten mentörlük yapmaya çalıştığımız mentor olan arkadaşlar, hani üniversite yaşıtında. Bu arada Congressional Award'da 13 ile 24 yaş arası ama biz önce üniversiteyle başladık ve çoğunlukla mentor olan arkadaşlarla başlamış olduk. 12. sınıfa da kapıyı geçen kış itibariyle açmış olduk.
Ya aşağıya doğru iniyorsunuz yani.
Evet, yani ne kadar daha inilecek onlar hala konuşulan şeyler ama şu an için bu şekilde. Yani bir 12. sınıfta mezun olmaya yakın, işte üniversiteye geçecek arkadaşlarımız da buna kayıt oldular geçen kış itibariyle. Yani bu arkadaşlar mentörlük yapıyorlar zaten. Kendinden küçük yaşta öğrencilere abilik ablalık yapıyorlar ve onlar işte haftalık öğrencileriyle buluştuklarında belli bir saat buluşmuş oluyorlar. O saatleri alıp otomatikman oraya geçirmiş oluyorlar.
Hı. Öbür tarafı da geçirebiliyorlar mı?
Öbür tarafa da geçirebiliyorlar.
Ha, çok iyi.
Congressional Award kısmına da. Bronze sertifikada belirli bir süre yok. Tamamlamak için bir hedef süresi yok. Congressional Award'da da yok. Gold madalyada işte belli bir 1200 saat tamamlaması gerekiyor ve bunun süresi de 24 ile 36 ay süre içinde.
Aa, 2 yıllık bir şey.
2 yıllık, hatta 3 yıla kadar da olabiliyor ama 2 yıldan önce bu projeyi submit edemiyor. Validator dediğimiz kategori de var. Yani işte bir advisor oluyor bir öğrencinin. İşte neredesin, nereye gidiyorsun diye bayağı bir ciddi takip yapmış oluyorlar. Yönlendirme yapılmış oluyor. Hani işte hedefler veriliyor.
Kategorilerden bahsediyorduk. Birincisini anlattın, volunteer kategorisi.
Ha, evet.
Diğer kategoriler ne?
Physical fitness.
Tamam, onun örneği ne?
Physical fitness, spor, yani belli bir saat spor saatini doldurması gerekiyor ve yine her işte şimdi biz belki bu videonun altına bir web site linki de koyabiliriz. Belki oradan girip izleyiciler de bakabilir.
Tabii ki.
Hani her birinin, her bir kategorinin belli bir saat süresi var. O saati doldurduğunda o hedefi tamamlamış oluyor.
Tamam. Dolayısıyla physical fitness dediğiniz şey kültür, fizik, spor ve benzer şeyler.
Evet. Spor, evet, spor alanları.
Üçüncüsü?
Üçüncüsü personal development, kişisel gelişim. Bunun altında da işte kitap hedefleri, sizin de videonuzda bahsettiğiniz, işte koyduğumuz o kitaplar. Ondan sonra dinleme videoları. Bu dinlemelerin içinde işte Hoca Efendi'nin vaaz serisi var. Ondan sonra işte Emine Eroğlu Hoca'nın veya işte Reşit Haylamaz Hoca'nın veya sizin video serilerinizi de koyduk. Veya kişisel gelişim adına farklı diğer işte TED Talk gibi YouTube videolarından da ekledik.
Oo.
Bu şekilde dinleme hedefleri de var.
Okay.
İşte Amerika'da malum çocuklar okula giderken işte çok fazla yolda zaman harcıyorlar.
Harcama.
Hani benim öğrencilerimin, şu an takip ettiğim öğrencilerimin çoğu dinleme hedeflerinin çok üstünde oluyor. Çünkü o saatleri kullanmış, değerlendirmiş oluyorlar.
Çok güzel.
Bu aynı zamanda bunun da bir kitap hedefi de var. Mesela bir gold madalyadaki okuma kısmını.
Kitap derken okumayı kastediyorsun.
Mesela bir gold madalyaya kaydolan bir öğrenci 2 yılın sonunda, 3 yılın sonunda işte 6 tane risale, 7 tane de Hoca Efendi'nin kitabından bitirmiş olması gerekiyor diyoruz. Onun yanında da farklı kitaplarda tabii ki de okuyabiliyorlar.
Çok güzel.
Expedition Exploration dediğimizde Congressional Award'da bu işte hike, ondan sonra camping, hani keşif adı altında geçiyor.
Hı hı.
Ve farklı farklı versiyonları da var. Yani onlar da böyle bir içerik hazırlamışlar. Hatta virtual versiyonunu da artık eklemişler. Yani virtual kısmını da yapabilirsiniz. İşte yani bir müze ziyareti mesela gibi, onu da yani internet üzerinden, yok, internet üzerinden de yapılan bir kısım var.
Virtual ne demek? Ha ha. Bir başka ülkeye. Ha ha, internet üzerinden.
Hani illa physically olması gerekmiyor şeklinde.
Bir başka ülkeyi ziyaret de oluyor mu?
Evet, onların da hepsi var veya işte bir, evet, o da sayılabiliyor, evet.
Mesela Grand Canyon'a gittiler diyelim. Ailecek onu yazabiliyor oraya. Hı hı.
Ya da işte bir çadır kampı yaptı, ona sayılabiliyor. Bizde de o, biz zaten manevi kamplarımızı yapıyoruz yıllık, dönemlik. Biz de ona saymış oluyoruz. Zaten çadır kampı yapıyoruz, işte doğada kamplar yapıyoruz vesaire. Ya da bir ev tutulup orada kamplarımızı yapıyoruz. Bu da ona sayılmış oluyor.
Bunu yaptılar ve başaramadılar. Cezası var mı?
Cezası yok, ödülü var.
Ha, onu diyecektim ben de. Ödülü ne?
Ödülü şöyle, Congressional Award'daki ödül işte US Congress'a gidip hani oradan madalyasını almak oluyor. Kongredeki insanlarla tanışma şeyleri de oluyor, imkanları da oluyor, evet.
Milletvekilleriyle falan.
İşte onlara bir gece program düzenleniyor. Bizde de şöyle, hem para ödülü var hem de gezi ödülü var. İşte kategoriye göre lokal gezi, national gezi, international gezi ve en sonunda da gold madalyanın ödülü de Umre gezisi diye.
Oo, çok güzel.
Evet, öyle bir positive incentive dediğimiz hani pozitif bir yaptırım oluyor ya da motivasyon kaynağı.
Çok güzel tabii ki. Pekala Semra. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Neden bu Future Generation? Tamam, çok güzel bir idea. Match etmişsiniz. İşte Congressional Award'dan almışsınız. Bu Future Generation'a bağlamışsınız. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Aslında bunun tek bir cevabı var. Bizim işimiz bu <laughs> diyormuşum.
<laughs>
Yani biz zaten öğrencilerimizi farklı şekilde, yani bu bir çatı altında toplanan kategorileri zaten farklı şekilde takip etmeye çalışıyorduk. Kamplara katılımı, ondan sonra kendi kişisel gelişimleri açısından okudukları kitap, dinledikleri kaset ve bunlar için de farklı motivasyonlar olması açısından küçük küçük yarışmalar düzenliyorduk. Mesela kitap okuma yarışması 3 aylık, 6 aylık veya kaset dinleme yarışması 3 aylık, 6 aylık.
Bunu resmiyete mi dökmüş oldunuz veyahut da biraz daha böyle profesyonelleşin?
Bunu birazcık profesyonelleştirdik. Evet.
Ama ben işte onu soruyorum. İster eskiden amatörce yaptınız, ister şimdi profesyonelce yaptınız diyelim ve bunu bir de public yapıyorsunuz, topluma açıyorsunuz. İşte web sayfası açmışsınız. Web sayfasını insanlar bunu çok rahatlıkla görebiliyor, takip edebiliyor. Öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
İşte ben onun nedenini soruyorum. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Biz burada genç nesilleri elimizden geldiğince yetiştirmeye çalışıyoruz ve onların hani bu toplumda hem donanımlı gençler olması açısından hem kimliklerinin de donanımlı hale gelmesi açısından onların yetişmesine vesile olmaya çalışıyoruz kendimizce. Bu genç nesil de, bizim takip ettiğimiz genç nesil de kendince başka nesiller yetiştiriyor ve bu zincir devam ediyor.
Anladım.
Hani ve bu zinciri devam ettirirken hani insan, hep öğrencilerime söylediğim şey, kendi kovamızı doldurduğumuz sürece başkasının kovasına bir şey boşaltabiliriz. Yani dolu olmayan bir kovayla başkasına yardımcı olamayız. Dolayısıyla kendimizi doldurmamız, kendimizi donanımlı hale getirmemiz, hani hem bu kültüre entegre olmamız, burada donanımlı bir vatandaş haline gelmemiz için. Zaten Congressional Award'ın arka plandaki sebebi de bu. Hani donanımlı bir nesil ve vatandaşlar yetiştirmek ve kaliteli hale getirmek hani kendi halkını. Biz de bu şekilde hedefler koymuş olduk ve birazcık daha profesyonel anlamda takip etmiş olduk.
De aslında bir rehberlik hizmeti veriyorsunuz.
Rehberlik hizmeti.
Aslında vermiş olduğunuz bu rehberlik hizmeti aslında bir zamanlar size de verilen rehberlik hizmetiydi.
Evet, evet.
Pekala, o zaman şunu sorayım. Size verilen rehberlik hizmetiyle sizin vermiş olduğunuz rehberlik hizmeti arasında nasıl bir fark görüyorsun? Acımasız olabilirsin yani.
Estağfurullah, acımasız.
Yani biz daha iyiyiz sizden falan diyebilirsin.
Hayır canım, estağfurullah, öyle şey mi olur? Biz buraya 2000 yılında geldik.
Evet.
Ve o zaman burada bir tane bile öğrenci evi yoktu. Şu anda 20'den fazla öğrenci evi var bulunduğumuz yerde. O zaman burada bir tane ablamız vardı ve yani yaşlara ayrılamıyorduk. Benim grubumda toplamda 6-7 kişi vardı ve 17 yaşında bir abla da vardı o grupta. Ben o zamanlar 9 yaşındaydım. 13 yaşında da vardı ve benden daha küçük 6 yaşında işte Kur'an öğrenmeye çalışan bir arkadaş da vardı ve biz tek bir ablaya gidiyorduk o zaman.
Hı.
Tek bir arabayla gidiyorduk. Veya işte hafta sonu okul dediğimiz şeyi annelerimiz birbirlerinin çocuklarına yapıyordu o dönemde. Benim annem işte Ayşin teyzenin çocuğuna belki orada Kur'an öğretiyordu, başka bir şey yapıyordu. Ayşin teyze bana yapıyordu. Hani o yüzden çok azdı sayımız ama tabii ki de ihlaslıydı, samimiydi ve onların asla hakkını ödeyemeyiz. Yani ablalarımız işte lisede olsun, ortaokulda olsun. Benim ablamdan duyduğum şey şuydu. Biz o dönemde hani buraya yeni geldik. Türkiye'de her şey zaten fazlasıyla hani öğrencilere sistematik halde hani bir şeyler veriliyor. Fakat buradaki öğrencilere nasıl hitap edelim, nasıl yapalım bilemedik. Hani çok fazla bilemiyorduk nasıl giriş yapalım dediğinde.
Anladım.
Risalelerle mesela bir tık geç tanışmış olduk hani bu sebepten dolayı. Ama ihlas vardı, samimiyet vardı, ablaların çok fazla fedakarlıkları vardı ve arasındaki fark dersek belki profesyonel anlamda bazı şeyler teknik manada değişmiş olabilir ama manevi anlamda, ihlas, samimiyet anlamında çok bir şeyin değiştiğini kendi adımın üzerinden değil ama benim de ablalarım var sonuçta bana bu rehberliği götüren, o açıdan bir şey değiştiğini.
Yo, yo, yani ben aynı şeyi Nasıl ifade edeyim, şöyle diyeyim. Yani sen diyorsun ki ihlas, samimiyet vardı fakat benim görebildiğim müşahede alanım işine girdiği kadarıyla söyleyeyim. Onlar da aynı şeyi söylüyorlardır şu anda. Bundan emin olabilirsiniz. Yani siz nasıl bizim dönemimizin ablaları samimiydi diyorsanız onlar da bizim ablalarımız samimiydi.
İnşallah.
Hatta işbirlik noktasında, bilgi donanım noktasında belki sizler bizlerden çok daha iyisiniz şu anda ve çok daha ilerisiniz. Zaten bu programın da yani The Future Generation programının da temel amacı bu herhalde, değil mi? Yani bir rehberlik yapacaksak birilerinin dünya hayatına, bilgisine ve hayatına yön vereceksek böyle hani İngilizce tabirle söyleyecek olursak based on knowledge verelim, experience verelim, yani tecrübe üzerine otursun, bir bilgi üzerine otursun diye herhalde bu programları yapıyorsunuz. Benim de işte bu yetiştirme semineri adını verdiğiniz yerde program yaptık ya.
Hı hı.
O program demin bahsetmiş olduğun kategorilerin hangisinin içerisine giriyor?
O personal development kategorisine giriyor. Kişisel gelişim. Orada yaklaşık sizin de videoda saydığınız gibi hani bir ona yakın herhalde ders var.
Evet, ayrı ayrı klaslar vardı.
Evet, hadis, tefsir, ilmihal, evet.
Akide, tefsir, ilmihal, evet.
Yani o derslerin tasarımı da işte ya da ayarlanması, içerik ayarlanması da yine bu Future Generation heyetinin yaptığı bir şey oldu. Ve sizin gibi işte ilahiyat mezunu, hani işin ehli insanlara danışıldı. Danışılarak yapılan bir içerik oldu.
Kaç kişilik bir kadro var onun perde arkasında çalışan?
Perde arkasında yani ben şu an hani belli bir rakam bilmiyorum. Ama ilk toplantıda tevafuk eseri arkadaşımın yanında vardım. Hani onunla beraber, benim ablamla beraberdik. Orada bir 40-50 kişi vardı ilk Zoom'da, yani danışılan.
Anladım.
Ama sonrasında arkasında şimdi Amerika geneli temsilciler var. Onların altlarında temsilciler, advisor'lar. Hani vardır herhalde bir 20-30 kişi vardır diye düşünüyorum.
Benim orada bir şey dikkatimi çekmişti. Bir reading bölümü vardı, kitap okuma. O kitap okuma bölümünde gerçekten şeyler vardı. Yani dünya klasikleri, dünya edebiyat klasikleri vardı. Hatta bir de böyle devrelere göre ayırmışsınız. Yani birinci kitap, ikinci kitap diye yahut da ilk okunacak kitaplar, ikinci okunacak kitaplar. Yani bunlar bir bilgiyi gerektiriyor. Demek ki iyi bir rehberlik almışsınız ve iyi bir rehberlik veriyorsunuz. Bunu ben kendi hayatımla da mukayese ediyorum. Biz de kitap okuduk ama okuduğumuz kitapları biz kendimiz seçiyorduk öyle keşke. Mesela benim en büyük keşkelerimden bir tanesidir. Keşke benim birisi elimden tutsaydı da kitap okuma noktasında şimdi şu, şimdi bu level'larına göre belirseydi. Ondan dolayı da ben şahsen teşekkür ediyorum. Gerçekten yeni bir neslin donanımlı olması noktasında çok güzel rehberlik yapıyorsunuz. Şimdi Amerika genelinde dediniz bu. 24 aylık, 36 aylık programdan bahsettin. Soruyorum şimdi. Daha 24 ay olmadı, bir yıl oldu değil mi?
Evet, bir yıl oldu. Bronz ve gümüş sertifikada zaten bir süre hedefi yok. Oradaki hedeflerini tamamladılarsa eğer zaten bitirmiş oluyorlar ve advisor'ları validator'ları üzerinden geçmiş oluyorlar.
Hı hı.
Projeleri submit ediyorlar. Fakat bazı arkadaşlar ben bir üst kategoriye de gitmek istiyorum diyor. Süresini uzatıyor. Şu an bir yıllık hedefi tamamlayanlar kendi hedeflerini eğer tamamladılarsa projelerini submit ediyorlar. Ama gold madalyayı hedefleyen kitlemiz var. Onlar için 24 ayın kesin dolması lazım. 24 aydan önce submit edemiyorlar. Ama 36 aya kadar da süreleri var. Yani 2 yıllık, minimum 2 yıllık, maksimum 3 yıllık.
Pekala, siz bunu Amerika geneli demiştin. Şu anda kaç kişi bu programa katılıyor Amerika genelinde?
Şu anda en son bize gelen rakam 900 ve Amerika geneli 900 tane üniversiteli öğrencimiz buna katılmış oldu.
Amerika genelinde. Maşallah, bin barakallah. Söyleyeceğim başka bir şey var mı bu program ekseninde?
Arka planda emeği geçen bütün abi ablalarımızdan Allah razı olsun. Hani çok ciddi emekler sarf ettiler, ciddi takipler yapıyorlar. Zaten yaptığımız işlerin çoğunda hep şunu söylüyoruz. Hani projeyi tasarlamak, onu başlatmak önemli olan mesele değil. Hani bir projenin en önemli kısmı takip.
Devam
Yani %70'i takip diyoruz. Eğer hani %30'luk kısmı oldu ama şu anda biz takip kısmına daha çok yoğunlaşmamız gerekiyor. Bunun için de bir sistem oluşturuldu. Belki ondan bahsedebilirim biraz. Ve bir web sitesi kuruldu ve o web sitesinde rekor kitabı dediğimiz kısım var ve öğrenciler girip oraya günlük yaptıkları şeyleri koyabiliyorlar. Yani ben bu kadar kitap okudum, ben bugün Ahmet Kurucan'ın hadis dersine girdim diyebiliyorlar. Kendilerini track yapabiliyorlar. Yani kendilerini takip ediyorlar. Hani neredeydim, nereye gidiyorum şeklinde. Ve ne kadar eksik kaldıklarını da görebiliyorlar. Yani öyle bir görsel de hazırlanmış oldu orada. Hatta bunu bir application yapmaya çalışıyorlar şu anda. Application Google Play'de onaylandı Android telefonlarda ama şu an Apple'ın onaylamasını bekliyorlar. Eğer o da olursa çocuklar için çok daha kolay olacak.
Kolay olacak.
Kolay takip olacak. Advisor'lar açısından da kolay takip olmuş olacak. İşte her advisor'ın 5-6 tane öğrencisi var hani devamlı takip ettiği. Biz de aslında advisor'lar olarak da bu Future Generation'a biz de kayıt olduk.
Oo.
Evet, aslında ben de içindeyim. Hani bizimkisi çok ödüllere geçerli değil. Çünkü yaşımız
Siz de kovanızı doldurmak için mi yapıyorsunuz bunu?
Evet, biz de hani hem öğrencilere örnek olabilme açısından hem de sistemin içine girip biz de tam olarak neyin nasıl yürütebildiğini, onlara fikir verirken, onlara hani desteklerken hani biz de en azından bir görebilmesi açısından hem de kendimizi de geliştirme açısından. Şeyin yani yaşım tutmuyor şu anda benim. Yani ben 26 yaş son yaş hani bu proje için ama ödüle belki şey olmayacağım.
Okay. Aday olamayacaksın.
Aynen aday olamayacağım ama önemli olan içeriğinden kazandığımız şeyler.
Söyleyeceğim başka bir şey var mı demiştim de buradan girdik.
Hı hı.
Gene o soruyu bir daha soracağım. Şimdi programı kapatmak zorundayız ama bir şey aklıma gelen şey şu. Konuşma dili ne burada? Spoken language ne?
Konuşma dili derken ders.
Yani okumada olsun işte. Mesela ben hadis dersinde Türkçe konuştum. Siz
Ya şu anda yani şöyle konuşma dili diye bir ayrım yapmadık. Çünkü hani öğrenciler hangi dilde daha rahat ediyorlarsa onu seçmiş oluyorlar.
Ha.
Zaten Risalelerinde İngilizce versiyonları var. Hoca Efendi'nin de İngilizce, Hoca Efendi'nin kitaplarında İngilizce versiyonları var.
O dünya klasiklerinde de hakeza.
Ders dünya klasiklerinde de Türkçesi de var, İngilizcesi de var. İşte belki YouTube videolarında hani sizin videolarınıza yönlendirmiş oluyoruz. Hani onlar Türkçe olmuş oluyor. Veya açılan derslerde hitap kitlesine göre hani İngilizce mi tercih ediyorlar, Türkçe mi tercih ediyorlar? Hani ona göre ayarlama yapıyoruz.
Dolayısıyla bilingual yani iki dili birden.
Evet. Evet, bir de belki şunu eklemek istiyorum. Hani bu dersleri biz hani mentörleri veya advisorları olarak hani bu proje belki %80, %90 öğrencinin kendi zamanına ve kendi hızına ait bir şey. Bize düşen kısım bir onları takip etmek, bir de onlara o bahsettiğimiz kişisel gelişimdeki dersleri açmak. Çünkü o dersleri de tamamlama hedefleri var.
Önce teşekkür etmek istiyorum size ve bu projede emeği geçen herkese. Açık seçik net bir şekilde her şeyi de zaten website üzerinden ifade ediyorsunuz. Hani Congressional Award'da bunu böyle yapıyorlar ama yarın bir gün büyük bir ihtimalle hem iyi bir insan, efendim hem iyi bir Müslüman, hem beri tarafta aktif bir vatandaş, bu topluma entegre olmuş bir vatandaş yetiştirme gayretlerinizden dolayı gerçekten ama gerçekten teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Ve zannediyorum belki resmi yetkililer bile yarın bir gün sizin bu çabalarınızı görecek, belki size bir ödül vereceklerdir. <laughs> O da inşallah yakın bir zamanda tahakkuk eder diyorum. Ben teşekkür ediyorum ama son sözü sana bırakıyorum.
Şunu ilave etmek istiyorum. Ben öncelikle teşekkür ederim bizi ağırladığınız için ve bu projemizi paylaştığınız için kanalınızda. Ve öğrencilerime seslenmek istiyorum burada.
Okay.
<laughs> Lütfen takip edin. Hatta şu an bir tanesi kamera arkasında. <laughs> Rekorlarınıza, rekor kitaplarınıza girin, girişlerinizi yapın.
Okay.
İnşallah beraberce takip edelim. Hani buralara kadar geldik, bütün dünya duydu. Artık biz de hani kıymetini daha çok bilelim, hani hakkını verelim demek istiyorum. İnşallah daha çok kitleye hitap eder. İnşallah daha güzel vesileler sebep olur. İnşallah içeriğine de daha zenginleştirilir.
İnşallah.
Hani bunu yapacak olan da bu öğrencilerimiz zaten.
Tabii ki.
Yani söyleyeceklerim bu kadar. Bir de sizin kanalınıza biz küçük bir jest yapmak istiyoruz.
Okay.
Biz Ramadan for You TV'de sunucularımız her videonun sonunda şöyle bir şey gösteriyorlar. Sizin kanalınız için de like ve subscribe yapmayı unutmayın demek istiyorum.
<laughs> Pekala.
<laughs> Bu şekilde.
Hadi sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir pazar programını böyle kapatmış oluyoruz. Semra ile yapmış olduğumuz. Allah hayırlara vesile kılsın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Amin. Teşekkür ederiz.
Sağ olasınız.
Evet.